Evet, maalesef ülke olarak tarihimizin en kötü, en acı olaylarından, afetlerinden birisiyle karşı karşıyayız. Birçok vatandaşımız hayatını kaybetti. Hepsine Allah rahmet eylesin. Yakınlarına başsağlığı diliyorum. Bunun haricinde yaralı vatandaşlarımız var. Onlara da acil şifalar diliyorum. Tüm bunların ötesinde bir de bu durumlardan istifade etmeye çalışan, o bölgelerde yağma yapmaya çalışan insan müsveddeleri var. Onlarla aynı ülkede yaşadığımı düşününce aklımı kaçıracak gibi oluyorum. Enkaz altındaki vatandaşlarla dalga geçmeye çalışanlar var. Onları gördükçe sinir krizlerine giriyorum. Ama böyle durumlarda normal bir vatandaş olarak şunu yapmamız gerekiyor. Ben karşı yönde ne yapabilirim? Destek verecek yönde ne yapabilirim? Nasıl bir katkı sağlayabilirim? Ben de bugün sabahtan beri kendime bunu soruyorum. Maddi bir destek sağlamanın ötesinde buna ek olarak başka ne yapabilirim? Ve dedim ki bu zamana kadar bu kanalda hep markaların hikayelerini anlattım. Şu an 200 binden fazla kişiyiz bu kanal altında. Bu hikayeleri dinledik. Bu kez de o markalardan hep birlikte bir talepte bulunalım istedim. Ve böyle bir video çekmeye karar verdim. Normalde bu videoyu beğenin, yorum yapın, paylaşın gibi ifadeler pek kullanmıyorum videolarda akışı bozmamak için. Ama bu videoda bunların hepsini kullanmak istiyorum. Tam bu noktada lütfen bu videoyu beğenin. İstediğiniz bütün platformlarda paylaşın. Telif gibi bir endişeniz olmasın. Böyle bir şey için tabii ki telif atmam. Ve herhangi bir şekilde bir yorum yazın. Çünkü bunları yaptığınız takdirde bu video emin olun çok çok daha fazla kitleye ulaşacak. Birazdan bahsedeceğim şirketlerin Twitter hesaplarını açıklamaya ve yoruma ekleyebildiğim kadarıyla ekleyeceğim. Siz ilgili şirketlerin sayfalarına gidip lütfen orada yorum yapın. Ekrandaki etiketle şirketlerimizin desteğini bekliyoruz etiketiyle paylaşım yapın lütfen. Hem Twitter'da hem diğer sosyal medyalarda yaptığınız paylaşımlarda bu etiketi kullanabilirsiniz. Ayrıca Ekşi Sözlük hesabı olan arkadaşlarımız varsa onlardan da şöyle bir ricam olsun. Deprem bölgesine tüm şirketlerimizin desteğini bekliyoruz şeklinde bir başlık açıp yine hem bu videoyu hem de bu şekildeki bir talebi orada da paylaşabilirsiniz. Böylece çok daha kısa sürede çok daha büyük bir etki oluşturabilir bu video. Evet, neticede biz yapacaklarımızı yapalım. Hiçbir etki de oluşturmayabilir ama tarafımız belli olsun. Belki bu şirketlerden birisi bile önemli bir katkı, önemli bir destek sağlayabilir bu süreçte. Bunda ufacık da olsa payımız olsa hepimiz için ne mutlu. Bu arada adını geçireceğim şirketlerin tamamına yakını bu olayla alakalı paylaşımlar yaptı. Depremle alakalı başsağlığı dileklerini iletti, üzüntülerini belirtti. Bununla birlikte bölgeye destek göndereceğini belirten şirketler de var aralarında. İstiyorum ki bu şirketlerin hepsi aslında bütün desteklerini kalem kalem açık açık paylaşsın, anlatsın. O gönderim süreçlerini internet ortamında da yayınlasın. Çünkü bu gibi olaylarda desteklerin bu şekilde açık açık yapılması hem güven veriyor hem insanları da daha çok bireysel anlamda da destek vermeye teşvik ediyor. Şimdi gelelim şirketlerimize. En başta Koç, Sabancı, Anadolu Grubu, FIBA Grubu, Doğan Grubu gibi daha adını saymadığım birçok holdingimiz, birçok önemli grup var Türkiye'de. Bu şirketlerin hepsi böyle bir süreçte tabii ki elini taşın altına sokup maddi destekte bulunabilir. Bölgeye böyle bir katkı sağlayabilir. Yine maddi katkı sağlayabilecek diğer önemli kuruluşlar arasında bankalar var. Garanti Bankası, İş Bankası, Yapı Kredi, Akbank, Denizbank ve diğer bütün bankalar bölgeye maddi anlamda destek sağlayabilir. Operatörler ilk destek veren, ilk adım atan şirketler arasındaydı. Oradaki vatandaşlarımıza borcu olan, hattı kapalı olan vatandaşlarımızın hatlarının açıldığı belirtildi. Bunun haricinde ücretsiz kullanım haklarının tanımlandığı belirtildi vatandaşlara. Bunlar çok güzel gelişmeler. Operatörlerle alakalı merak ettiğim şöyle bir nokta var. Destek amacıyla biliyorsunuz biz bireysel olarak SMS gönderebiliyoruz. AFAD'a örneğin, Kızılay'a. Bu SMS'lerden operatörler bir kesinti yapıyor mu toplanan paradan? Örneğin SMS ücreti adı altında veya başka bir ücret adı altında bilmiyorum. Eğer böyle bir ücret varsa ben bir vatandaş olarak bu süreçte o ücretin de operatörler tarafından alınmamasını ve bağışın tamamen aktarılmasını talep ediyorum. Bir diğer önemli konu soğuk. Vatandaşlarımızın soğuğa karşı bu sefer hayatta kalmayı başarabilmeleri. Hipotermi riski var, yani donma riski var. Dolayısıyla buna karşılık da ihtiyaç duyulan malzemeler var ki yardım listelerinde sık sık görüyoruz onları. Örneğin bu malzemelerden birisi battaniye, yatak, ev tekstili alanında hizmet veren markalarımız bu alanda destek verebilirler. Madame Coco, English Home, Bambi, İşbir Yatak, Karaca, bunlar bazı örnekler. Diğer pek çok şirketimiz var yine böyle. Hepsi katkı sağlayabilirler. Ümit ederim yaparlar bunu. Soğuğa karşı bir diğer unsur da ısıtıcı ihtiyacı. Isıtıcı noktasında da Lüksel, Kumtel, Sinbo, UFO gibi markalarımız destek verebilir. Bauhaus gibi, Koçtaş gibi yapı marketleri de böyle ürünler satıyor. Bu ürün dışında, ısıtıcı dışında ihtiyaç olabilecek başka ürünler de muhakkak satıyorlardır. Onlar da yine bu alanda destek verebilir. BİM, Şok, A101, Migros ve Carrefour. Hep konuştuğumuz market zincirlerimiz neredeyse her türlü ürünü satıyorlar. Dolayısıyla ciddi de bir lojistik ağları da var. Onlar da yine bu ürün gamlarının genişliğiyle birçok ürünü aslında bölgeye ulaştırabilirler. Bence bu süreçte en büyük rol oynayabilecek en kritik aktörler arasında onlar yer alıyor. Koton, LC Waikiki, Defacto, Mavi, Boyner bu gibi markalarımızda kışlık kıyafetler, atkı, bere, kaban bu gibi ihtiyaçları bölgeye gönderebilirler. Tabii böyle havalarda ihtiyaç duyulan bir diğer unsur da bot oluyor. Filo ve diğer ayakkabı üreticilerimiz de bu anlamda katkı sağlayabilir. Ülker, Eti, Torku, Bifa gibi bisküvi üreticileri bisküvi gönderebilirler bölgeye. Yine gıda ihtiyacını daha doyurucu bir şekilde karşılayabilecek olan konserveler var. Burada da Yurt Konserve, Burcu Gıda, Yayla Agro ve Dardanel gibi markalarımız var. Onların paketlenmiş, tüketime hazır ürünleri var. Yine bu tarz gıda ürünleri bölgeye gönderilebilir. Hepsi burada. Trendyol, Neon1.com, Çiçek Sepeti ve Amazon. Bu e-ticaret devleri hem pazar yeri aslında hem de kendi sattıkları ürünler var. Yani kendi depolarındaki kendi ürünleri de var bazılarının. Dolayısıyla yine depolarından ihtiyaç duyulan birçok ürünü gönderebilirler. Birçok çeşit ürüne sahip çünkü bu işletmeler. O açıdan onlar da çok kritik bir rol oynayabilir diye düşünüyorum. İhtiyaç listesinde gördüğümüz bir diğer ürün de powerbankler. Teknosa, Vatan, MediaMarkt gibi teknoloji zincirleri de bu ürünü ve yine ihtiyaç duyulan diğer teknolojik ürünleri tedarik edebilir. Kişisel ihtiyaçlar, hijyen ürünleri için Gratis, Watsons, Rossmann gibi markalar destek sağlayabilir. Bebeklerimiz için beze ihtiyaç var. Prima, Molfix ve Sleepy bu noktada katkı sağlayabilir. Yine çeşitli bez markaları var muhakkak. Ben daha bilinenleri burada saymaya çalıştım. Onlar da katkı sağlayabilirler. Mama ihtiyacı için de Aptamil, Hero Baby ve Bebelac katkı sağlayabilir diye düşünüyorum. Şimdi hep şirketlerden bahsettik ama tabii ki her şeyi şirketlerden beklemek doğru değil. Bizlerin de vatandaş olarak bir şey yapması lazım. Çeşitli banka hesaplarına bağışta bulunabiliyorsunuz biliyorsunuz. Onları yorumlara eklerim. Bunun haricinde SMS gönderebiliyorsunuz. SMS numaralarını da yine yorumlara eklerim. Açıklamaya da eklerim. Yani bir SMS 20 lira, bir SMS'e ne olacak diye düşünenler muhakkak vardır. Bazen böyle yapacağımız yardımları gözümüzde küçülttüğümüz için yapmaktan vazgeçiyoruz. Ama şu videoyu 50 bin kişi izlese ve bir SMS atsa sadece buradan ortaya 1 milyon lira gibi bir bakiye çıkıyor. Bu da ne demek biliyor musunuz? 250 liradan 4000 paket bebek bezi demek mesela. Yani hiç azımsanmayacak bir şey aslında. O açıdan muhakkak sizler de bir SMS'le dahi olsa katkı sağlayın. Yorumlara katkı sağladım, SMS attım, destek verdim gibi yorumlarınızı yazabilirsiniz. Son olarak bir başlığa daha değinmek istiyorum. Kan bağışları mümkün mertebede herkes de gidip kan bağışında bulunabilir Kızılay'a. ARH pozitif benim kanım. Zaten herkes de var diyoruz ama işte zaten herkes de olduğu için ihtiyaç da fazla oluyor. O yüzden hangi kan grubunda olursanız olun gidin ve kan bağışında bulunun lütfen. Evet, benim aklıma gelenler yardım başlıkları anlamında ilk bakışta bunlar. Bu noktalara değinmek istedim. Ve dediğim gibi bu kanal aracılığıyla, bu kanal hep şirketleri konuştuğu için en büyük oyunculardan biri olan şirketleri işin içine sokmak istedim. Tabii bu sadece bu videoyla olacak bir şey değil. Sizlerin de video içerisinde bahsettiğim gibi paylaşması gerekiyor. Bunu ön plana çıkarması gerekiyor. Biliyorsunuz Love Mark denilen bir kavram var. Çok sevilen, böyle aşkla bağlanılan markalar. Şimdi düşünüyorum da yani bir markaya örneğin reklamında çok tanınan bir yüzü oynattığı, ona milyonlar verdiği için, milyonlar akıttığı için ben sevgi duymam mesela. O benim love markım olmaz. Ama ülkesinin en zor durumunda destek sağladığı takdirde evet, böyle bir marka benim love markım olur. Bu arada videoda bahsettiğim markaların, şirketlerin hepsi yerli şirketler, yerli markalar değil. İçlerinde yabancı olanlar da var. Ama onların da bu ülkede hizmet veren işletmeler olarak katkı sağlayacağını düşündüğüm için onların da adını geçirdim. Benim bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. Keşke bu videoyu hiç çekmiyor olsaydım. Böyle bir videoya gerek bile olmasaydı. Ama karşılaştığımız durum itibariyle bunu yapmamız gerekiyordu. Bunu yaptık. Sizler de lütfen destek verin. Bu videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın. Tüm milletimizin başı sağ olsun.